Merhaba arkadaşlar. Bugün 1000 abone olduk ve Yazel'in doğum günü. Yazel'in doğum günü kutluyoruz. Sürpriz Yazel. Mutlu yıllar Yazel. Mutlu yıllar Yazel. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar yaz.
1000 aboneyiz. Alkış yapın. Yazel. Hadi anneciğim. İçinden bir istek tut. Memo sen de tut hadi anneciğim.
İki de
Tamam anneciğim, iki tane de olabilir. Evet, okullarım açılmasını istiyorum diyebilirsin.
Ben tuttum.
Tuttunuz mu? Hadi bakalım. Tuttuysanız üfleyelim. Bir dur Memo. Yazel'in hakkı ama 1000 abone olduğu için gerçi ikinizin de hakkı. Hadi bakalım. Tuttun mu anneciğim? Üfle. Alkış. Ay Yazel, pastan çok güzel görünüyor anneciğim.
unicorn'u içecek.
Evet, bakayım unicorn içeceğine. Çok güzelmiş Yazel. Memo'nun da var.
Bileziklerim de var.
Benimki canavar kamyonet. <laughs> Bakın canavar kamyonetli.
Yazel takmış, takıştırmış. Ama pastası çok güzel. Yazel beğendi mi pastanı anneciğim?
Şu çok güzel. Şu.
Çok güzel hazırlamışlar. Değil mi anneciğim?
Aa, balonum yok.
Evet, çok güzel olmuş.
Balonum yok.
Şimdi Yazel'in hediyelerine geldik. Memo'nun hediyelerine geldik. Bakalım ne aldık onlara.
Acaba ne var?
Hadi bakalım açalım. Bu anneannenizin hediyesi.
Benim mi?
Bu Yazel'e.
O ne?
Bu
Bilmiyorum bakacağım.
babanın hediyesi Mehmet. Al anneciğim. Şimdi benim hediyem geliyor. Çok büyük bir güzel bir hediye.
Bana mı?
Kartalım Beşiktaş Beşiktaş.
Siz bir açın bakalım onu, bakalım ondan sonra.
Canımdır bu benim.
Kinetik <laughs>
<laughs> Yazel bayağıdır istiyor da. Evet anneciğim.
Ama bayağı düşündüm.
İyi ki mor renk çok seviyorum arkadaşlar.
Bakalım nasılmış kinetik kumun. Oo, çok güzel Yazel.
Ben de elleyebilir miyim?
Ama şimdi elleme Yazel, sonra elleriz. Tamam anneciğim, pastamızı yiyelim.
Benimki Yazel'inkinden daha güzel. Oyun hamurları.
<gasps> Bakalım.
Allah.
Oo.
Ne? Arkadaşlar.
Evet, çok güzelmiş hediye. Şimdi benim hediyem geliyor. Babanla benim tabii ortak hediyemiz.
Benim mi?
İkinizin hediyesi. Bir dakika bekleyin. Gözlerinizi kapatın bakalım. Çok büyük olduğu için hediye paketi de olmadığı için yaptıramadım. Ama hediyemizi şöyle göstereyim. Çocuklar bayağıdır istiyordu. Özellikle Yazel. Açabilirsiniz.
Anne göremiyorum ya.
Ay göremedim. <laughs> Aç o zaman bak bakalım. Memo al bakalım.
Benim reklam, bu benim, bana ne?
Benim.
Hayır, ikinizin hediyesi.
Yo, benim.
Açalım mı? Burada açamayız ki.
O zaman onu yedikten sonra açalım, olur mu? Koyalım şimdi.
Tamam. Tamam.
Tamam. Hadi bakalım keselim.
Arkadaşlar.
Şimdi keselim.
Yazel pasta çok güzel görünüyor anneciğim.
Ben direkt şundan alayım.
1000 abone olduk biz değil mi çocuklar?
<laughs> Evet. Hatta bini de geç.
İyi ki varsınız arkadaşlar değil mi? Onlar olmasa biz abone olamazdık.
Evet.
1000 abone hiç olamazdık. Neyse darısı inşallah daha yüksek.
Dileğimi söyleyeyim mi?
Söyleme, gerçek olmaz gerçek
Evet, ne bakalım?
Söyleyeyim mi?
olmaz.
12 milyon abone.
Öyle mi gerçek? Öyle mi? Nasip kısmet inşallah bakalım hayırlısı. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen Yazel Memo'ya abone olmayı unutmayın.
Evet. Ben şuna basmayı unutmayın.
Evet.
Like atın.
Durun arkadaşlar, pasta yiyeceğiz şimdi. Tadına bakalım.
Anne şu
Hangisini istiyorsun Yazel?
pembe
Ben bunu.
Şimdi çekelim de arkadaşlar görsün, o pembeyi gör. Ay bak pembe gül var, sarı gül var. Yazel çok güzel.
Bunları alalım mı?
Bence de alalım onları. Zaten onlar çatapatlar yanıp bitti.
Video çek.
size gösteremedim.
Yazel balonların da çok güzelmiş.
Arkadaşlar bu geldi. Yiyorum arkadaşlar.
Yazel bunun adı neydi Memo? Maskeliler miydi?
Bakayım.
Pijama maskeliler mi?
Hı hı.
Evet. Bunlar da galiba onlar değil mi anneciğim?
Yaramaz.
Bunlar en sevdiğim.
Evet, Yazel'in sevdiklerinden de şişirdik.
Arkadaşlar buna pasta geldi yedim.
Hadi keselim bakalım. Bismillah.
Bunu nereye koyalım?
Nice mutlu yıllar olsun.
Buraya.
Sağlıklı olsun inşallah. Değil mi Yazel'ciğim?
Evet.
Hadi bakalım.
Abime bunu ver.
Nasıl servis yapacağız?
Pastaya güzel.
Getir bakalım Yazel'cim.
Benim tam ortada.
Ay, keşke şunların kenarlarını yiyebilsem.
Şimdi bakalım.
Şöyle kenara koyalım.
Yazel pastasını alıyoruz. Spatula getirmemişim.
Senin sürprizin buraya.
Ay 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 ay. Evet. Yazel pastam burada. Hı.
Anne ben şundan istiyorum.
Tamam, bir de pembe gülümüzü ekleyelim.
Ben?
Yazel. Kuru pastalardan da ekleyebilirsin.
Arkadaşlar mavi tabak. Mavi tabak.
Memo seçmişti bunu da.
Evet.
Ona özel mavi tabağımız.
Anne nasıl koydun?
Ne oldu anneciğim? Ay düşürdün. Peçetemiz yok mu?
Ben getiriyorum peçete.
Hadi anneannemize de verelim bir dilim pasta. Ay Yazel bu çok zor çıkarıyorum.
Ben çıkartırım.
Ama içi çok güzelmiş arkadaşlar, gördünüz mü?
Puf çıktı.
Bol çikolatalı. Yazel bir tane çatal verir misin anneciğim?
Ben geldim. Yerden al abi.
Şimdi bunu da alalım. Memo afiyetle yesin.
Aha.
Evet Memo, alabilirsin pastanı.
Balonum kaçmış. <laughs>
Yanına bunlardan da ekleyebilirsiniz.
Anne alın. Bunları içebilir miyim?
Kuru pasta da ekleyin yanına, tamam mı?
Açıyorum bunları.
Açabilirsin anneciğim.
Evet, bakın ben ne alacağım.
Bizde küçükler ne içiyor? Meyve suyu. Meyveli süt ya da sade süt. Ama asla bu gazlı içeceği içmiyoruz. Çünkü bunları biz büyükler içiyoruz.
Tamam, benim yaşım büyük olduğu için.
Yazel hediyelerin çok güzelmiş. Neyi heyecanla bekliyorsun? Çünkü az önce bana diyordun çok heyecanlı bekliyorum anne hediyelerimi diye. Yazel.
Evet.
Acaba
Kasayı benim ilk yazar kasamı çok istiyordum.
anne
Arkadaşlar biliyor
Arkadaşlar.
sana bir şey diyeceğim.
musunuz?
Bunun arabası var mı?
Efendim anne.
Bazen arabası da oluyordu.
Evet, onun arabaları da vardı pastanede.
Arkadaşlar bilin hangi renk çıktı?
Keşke onu alsam. Ama bu daha büyük.
Pembe mavi çıktı. Bakın arkasına.
Evet, bakalım hangi renkmiş bilmiyoruz. Bakalım.
Arkadaşlar bakın, renkli oyun hamuru.
Ama arkası öyle olabilir ama. Neyse bir açınca öğreniriz, tamam mı? Pastalarınızı yiyin. Birazdan açalım.
Arkadaşlar bakın.
Açıp inceleyelim, tamam mı?
Oyun hamuru yiyorum. Oyun hamuru yiyorum, tadı çok güzel. Ama siz yemeyin. Bu aslında ne biliyor musunuz? Yenilebilir şeker.
Bence de yenilebilir şeker.
Yenilebilir oyun hamuru.
Ama tadı çok güzel.
Bence de çok güzel görünüyor şu anda.
Ben parça yerim.
Hapur hupur yiyesim geldi benim de. Nasıl pastanız?
Güzel.
Güzel mi?
10 numara.
Beğendiniz mi? Yazel sen ne yiyorsun? Nasıl tadı?
Al.
Ne hamuruydu o? Şeker hamuru.
Evet.
Oyun hamuru yeniliyor arkadaşlar.
Çok güzel bir şey.
Bakayım nasıl yiyorsunuz?
Bir de sert.
Bakayım. <laughs> Ay Memo nasıl yiyorsun öyle anneciğim ya?
Ben böyle yiyorum.
Biraz oyun hamuruna benzettim.
Bak bakayım bir tadına Yazel. Bakabilir miyim tadına? Yaprağını veriyor bana, pembe yerini vermiyor. Anneciğim alayım. Göremedim. Ay oğlum bana hiç kıyamaz.
Ben kıyar mıyım?
Yok sen de kıymıyorsun anneciğim. Evet arkadaşlar bunlar lezzetliymiş.
Tadına bak.
Arkadaşlar bunlar da öyle ama tahta kalemiyle yazıldığı için yiyemiyoruz.
Yenilebilir yani.
Yoksa zehirlenebiliriz.
Evet. Tabii. Nazlı ne yapıyorsun öyle? Gurk gurk.
Vallahi.
Hı? Nazlı bence bir an önce yiyelim, tamam mı?
Keşke Yazel'in boğazına
Ondan sonra yazar kasamızı açalım.
Allah'ım inşallah kırmızı mı çıkar.
Çok heyecanlıyım. Nasıl çıkacak acaba? Hangi renk çıkacak acaba?
İnşallah kırmızı çıkar. Amin.
Pembe çıkar.
Ben de kırmızı diye umut ettim ama bakalım hangi renk çıkacak. <coughs> Hı.
Anne bunun içine kuş yumurtası katmışlar.
Ne kuş yumurtası? Fıstıklı galiba.
Arkadaşlar bunları unutmuşuz.
<laughs> Evet ben söyledim ama isteğinizden alabilirsiniz anneciğim. Taze kurabiye onlar.
Ben yiyebileceklerimi alıyorum.
Böyle çekelim biraz pastamızı. Oh, afiyet olsun size.
Al bunları.
Mutlu yıllar Yazel. İyi ki 1000 abone olduk Yazel. Yazel, Memo.
O odada.
Mutlu musunuz anneciğim?
Kim yıktı?
Mutlu musunuz anneciğim?
Ben tadına bakıyorum.
Kaçıncı bakışın? Ya sen ne yapıyorsun öyle gurk gurk gurk? Küçük kuşlar gibi.
Abim az önce dedi ki keşke Yazel'in boğazı bende de olsa dedi.
Ne demek o? <laughs> Ha, gırk gırk yapacak boğazı. Hı. Ha, Memo da yapıyor. <laughs> Şimdi hadi bakalım. Yiyelim bitirelim biraz da yazar kasamızı açalım. Heyecanla bekliyorum.
Ben çok bekliyorum.
Bekliyorsun tamam anneciğim. Evet şimdi sıra yazar kasamızı incelemeye geldi.
Burada.
Şu masamızı toplayalım.
Toplayalım.
Hadi bakalım. Yazel heyecanlı mısın?
Evet. İlk ben açacağım. Bana ne, bana ne, bana ne.
Ya beraber açalım tamam mı?
Bekleyin şuradan yok.
Bunlar ha burada varmış kartı.
Memo hadi gel. Hadi bakalım.
Yağlı eliyle tuttu ki açtı.
<laughs> Evet.
Hadi be, beyaz çıktı.
Yavaş açın ama tamam mı? Nasıl beyaz?
Beyaz çıktı ya. Keşke kırmızı çıktı.
O kadar da değil.
O kadar da değil anneciğim. Pembeli falan vardır herhalde yani. Aa pembe. Bakalım Memo. Aa ya Memo hepsini indir bakalım. Malzemelerin hepsini anneciğim aşağı indirin. Boşaltın. Yavaş yavaş. Öyle birden değil bak bak. Aa.
Aa, arkadaşlar bakın kek ya.
Aa anne. Bunlar hazır çıktı.
Evet.
Bu da böyle.
Sepetimiz alışverişimiz içinde hepsinde.
Muzumuz.
Dur Yazel, dur şunu.
Evet. Galiba şu tartımız. Bak bak ters dönmüş ya Zel, tartı o. Meyve tartı.
Dur ben kuruyorum.
Arkadaşlar
Hadi bakalım kuralım. Ama kutuya bakarak kuralım Mehmet. Kutuyu getir bakalım.
bunun adı neydi arkadaşlar?
Ben senin karşına koyayım kutuyu. Şimdi bak
Evet.
Arkadaşlar
kutumuzda tarifi var.
Anne bekle, şu anne koyuyorum.
Memo Gül oradan baksın, ben buradan bakayım.
bunun adı neydi arkadaşlar?
Mısır gevreği. Ya sen okumayı mı bilmiyorsun? Yazıyor üstünde anneciğim.
Ha, yavrum.
Evet. Şimdi tartımızı buraya koyuyoruz.
Evet, tartıyı köşeye takıyoruz. Bak ben buradan takip ediyorum.
Ben de koyacağım.
Evet.
Bakalım Memo doğru yol izleme. Doğru yolda mısın Memo?
Bakayım. Doğru yoldayım.
Evet. Tuşlar oraya. Doğru.
Kasamızın para kasası.
Para kasası alt tarafa.
Arkadaşlar hemen birisini arıyorum. Alo? Evet marketimiz yapılıyor. Tamam gelirsiniz. Ben sizi ararım.
Doğru mu taktım ya?
Tamam bay bay. Kapattım. Aa.
Olmuyor mu?
Hep doğru takmışım.
Doğru mu takmışsın bakalım.
Ben de daha deminden beri düşünüyorum.
Abi.
Aa, hemen ilk şeyimiz oluştu. Ya çok güzel Görünüyor.
Abi telefon şuraya.
Ama bak, bakın bakın burada etiketleri var. Pardon, bunlar paracıklar. Aa, kredi kartımız da var.
Aha, bu kredi kartı benim.
Geçmek için.
Çok zengin oldum.
Tamam. Başka şunda ne var bakalım? Yazel, onda ne var? Yavaş anneciğim.
Ben masaya oturacağım.
Göremiyorum.
Aa, bunun etiketleri.
Tamam. Onları da biz etiket.
Arkadaşlar elbisemi gördünüz mü?
Tamam Memo.
Yapıştıracağım.
Evet, Yazel'in elbisesi. <laughs> Yazel çok mutlu.
Allah'ım inşallah düzgün yapıştırabilirim.
Ben sana çıkaracağım.
Yazel. Memo, Yazel çıkarsın. Ver abisi. Takalım hadi bakalım şimdi. Güzel tak ama, tamam mı? Bak buradaki gibi olması gerekiyor. Şimdi bak ben sana kutuyu tutayım.
Dur.
Görebiliyor musun anneciğim?
Hı.
Yeşil yer oranın.
Ama bu beyaz olmasaymış daha çok güzel görünmüşüm ha.
Yo, beyazda da çok güzel görünüyor. Çünkü beyazda pembesi var. Mavisi var.
Mavisi var.
Ve etiketimiz de var yeşil. Ne güzel cancım, hava bırakmayacak şimdi.
Abi bunu yapıştıracağım herhalde.
Aferin anneciğim. Aa, çok güzel oldu. Şimdi burada fiyat var.
Buraya. Bunu buraya.
Fiyat koymamız. Aynen öyle.
Yani ben.
Yazel, sen abine bir tane daha aç hazırla, tamam mı anneciğim?
Abi bu nereye?
Gerçekten tamamlanıyor çocuklar, değil mi?
Abi bunu şuraya.
Çok güzel olmaya başladı.
Arkadaşlar nasıl olur?
Evet, o da.
Evet bak bu.
Bakın, bakın burada var ya.
Bunu zaten arkadaşlar herkes bilir.
Şu şerit. Aynen öyle şimdi.
Bunu herkes bilir, telefon.
O şerit. Telefonun mu?
Buraya yapıştıracağız herhalde. Nereye?
Evet bakın.
Ama resmi daha büyük gözüküyor.
Bence de büyük ama olsun, o da büyük. Bakalım. O çok güzel oldu.
Bunu nereye? Çekmecenin oraya.
Çekmecenin orada evet küçük bir açma kapama tuşu gibi
Bu nereye?
<laughs>
bir yer var sanki.
Bunu çok merak ettim. Bu nereye? Arkadaşlar
Üstüne mi yapıştıracağız? Tamam bakalım.
bu da
Nereye yazdı? Bakayım anneciğim, o ne?
şu.
Yazel, evet o okuma var ya, okutma tuşu. Tıt tıt oranın üstü anneciğim.
Ben yapıştırabilir miyim?
Ama ters yapıştırma, tamam mı? Güzel yapıştır.
Ay yani ben yapıştıracaktım.
Tamam dur Memo. Kalanları yaparsın anneciğim. Bir tane o yapıştırsın. Neyse tamam hadi bakalım.
<laughs> Elinden aldım. <laughs>
Bunu kesin tartıya koyacağız.
Yazel, beğendin mi hediyeni? Bence de çok güzelmiş. Evet orada tartının Yazel.
Hayır. Bura. Hayır. Buranın. Hı? Şimdi
Aa evet olabilir.
Evet arkadaşlar, ketçapla şimdi makinamızı bozuyoruz.
Alışveriş.
Aha bozuldu ya.
Ne yapıyorsun Memo? Hemen başladın. Zaten bizde bir iki günlük kalsın tamam.
Domatesin kilosu 11 lira olmuş be.
Ömrü bitip gidiyor her şeyin.
Domatesin kilosu bile 11 lira.
Bakalım bakalım bakalım.
Çok uzamış arkadaşlar yani.
Sepetimizi de süslüyoruz. Yazel. Nereye acaba orası?
Ay korkuyorum şimdi.
Nereye acaba orası çocuklar?
Bir dakika incelemem lazım.
Memo bakayım bir anneciğim, ne o?
Aha bura.
Neresi?
Burada.
Sepetin alt kısmı o zaman.
Zor gördüm.
Şurası.
Evet bura.
Telefonun yanındaki yer. Evet evet doğru. Tamam. Aferin sana.
Bunları yapıştır.
Ay Mehmet, Mehmet çıkarma.
Aa,
Mehmet sakın. Neyse dikkatli ol ya. Yapma öyle bir yanlış. Korkuttun beni. Bakayım Yazel. Ne kaldı bir tek?
Bir de kartın açayım.
Bakayım anneciğim.
çok.
Bir de şu kaldı. Bunu.
Bir dakika bekleyelim.
Aa, silah sıkıyor.
Memo hadi anneciğim. Oo çok güzel.
Arkadaşlar bunu buraya koyuyorlar.
Gerçekten şu anda çok daha güzel duruyor.
Hayır.
Değil mi Yazel? Ama ilk çıktığında biraz umutsuz mu oldun? Sanki basit gibi geldi değil mi sanki?
Ama
Ama böyle süsleyince yani o etiketlerini yapıştırınca zaten kutuda göründüğü gibi.
o kadar da zor değil.
Anne elektroniğe benzemiyor mu? Burada çok güzel ya.
Evet takalım bakalım.
Sonunda Martı, evet.
Neyimiz kaldı? Mehmet tartımızın etiketi kaldı.
Martı diyorum. Arkadaşlar
Hayır hayır Memo.
Martı diyorum, Martı.
Neyse biz bununla çok güzel eğlenceli videolar çekeceğiz. Değil mi?
Ama hepsini yapalım bence. Öyle bitirelim.
Nasıl yani? Tamam hepsini tabii ki tamamla. Tamamlayacağız. Yani arkadaşlarım bekliyor olacaklar. Tartıyla acaba Yazel Memo oyun oynayacaklar mı diye ama biz tabii ki oynayacağız.
Paraları var, paraları, paralar, para burada.
Değil mi Memo?
Arkadaşlar veriyorum.
Ve paralarımız var, kredi kartımız da var içinde. Değil mi? Alışveriş yapacağız.
Bakın.
Ver ben.
Acaba dondurma mı geçireceğiz?
Ve kredi kartı.
Abur cubur mu?
Kredi kartı buraya giriyor diye biliyorum ama. Bakayım.
Bakalım.
Anne bunlar çıkmış. Bunlar çıkmış anne.
Evet, bu buraya giriyor.
Aa anneciğim çıkıyor mu paralar?
Böyle altı.
Çıkaralım. Evet Yazel onlar çıkıyorlar çünkü bak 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 kasaya koyacağız buraya.
10 kuruş.
Gördün mü anneciğim?
Aha 10 kuruş. Dur ben çıkaracağım.
10 kuruş mu? 10 kuruş mu vermişler bize?
Ya.
10 kuruşla ne alınabilir Yazel?
Aa, çok az paramız var.
Yazel 10 kuruşla ne alınabilir?
10 kuruşla ciklet bile alınmaz.
Ne alınabilir Yazel? Hiçbir şey alınamaz. 25 kuruşa ciklet alınıyor.
Ciklet dediğimiz arkadaşlar sakız.
Sakız.
Mesela bu.
Yani artık her şey çok pahalı. Değil mi Yazel?
Bunlar niye kopmuyor?
Yazel gerçi dünyadan bir haber.
Onlar kesiliyor.
Günlük paralarını alıp dondurmalarını yiyip paraları güzel güzel harcıyorlar.
Anne bunlar kesiliyor.
Nasıl gelmiş, nereden gelmiş şu anda pek bir bildikleri yok.
Kredi kartı. Ay kredi kartı geçiyor.
Aa, hapşıracaktım az kalsın.
Özellikle karttan olunca Yazel şey sanıyor. Karttan olunca her şeyi alabilirmişiz bedava gibi.
Evet.
Ama artık yavaş yavaş anlıyor. Ben anlatıyorum. Değil mi anneciğim? Karttan alınca onun ayda bir ödemesi var.
Ben bir
Ben direkt bunu...
Ne alırsan aynı peşin gibi ödüyorsun.
muz tartmak istiyorum.
Dikkatli harcamamız lazım, öyle değil mi Yazel?
3 kilo geldi.
Ya ben ne unuturum, sen ne diyorsun? Dikkatli harcama yapmak lazım değil mi?
Evet.
Değil mi arkadaşlar? Siz de annelerinizi ve üzmeyin. Babalarınızı da üzmeyin. Özellikle annelerinizi üzmeyin. Çünkü genelde anneler evde oluyorlar. Değil mi?
Bazı babalar, bazı anneler işte oluyor.
Bıktırıyorsunuz anneleri. Tabii canım.
Sen koparacağım basbayağı yani.
Neyse hadi Memo bir an önce anneciğim tamamlayalım.
Anne para kopmuyor ya.
Ay hadi bakalım.
Anne hızlandırmaya
Hani nasıl? Nasıl hızlandırmaya alacağım anne? Şu an uğraşmayacağım böyle bir şeye. Çünkü videomuzu herkes çok güzel bekliyordu böyle uzun uzun videolar.
Var ya en kötü iş para. Bak bu paralarda. Neden biliyor musun anne? Bak bunu buradan hafiften koparıyor ya.
hızlandırma.
Bak buraları yırtık çıkabiliyor bazen.
O zaman onları güzelce çıkart.
Arkadaşlar hızlandırma olunca böyle oluyor.
<laughs> Evet evet. O yüzden biz adam akıllı dedik. Çekelim, güzel bir şey çıkaralım, değil mi? Neyse arkadaşlar, işte böyle kurduk ve oyuncağımız hazır.
Arkadaşlar şimdi biraz sonra da market alışverişine gideceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün hem doğum günümüzü kutladık hem 1000 abonemizi.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Çok mutlu musunuz?
Arkadaşlar bunu bir daha yaptım.
Evet, çok mutluyuz.
Evet. Ama ben daha mutluyum.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
evet, like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olun.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Kaç kilo geldi?
Tamam anneciğim, onları oynayacağız biz anneciğim, tamam.
İnşallah dileğim gerçekleşir anne. Anne inşallah dileğim gerçekleşir. İnşallah 12 milyon abone olur.
<laughs> İnşallah hayırlısı anneciğim, inşallah. Görüşürüz arkadaşlar.
10 milyon.
Bay bay.
Bay bay.